Çok teşekkürler Sayın Divan, değerli Divan Başkanı ve heyetine teşekkür ederim. Güzel bir gün oldu Belediyeler Birliği'miz adına. Bugün burada bulunan çok değerli Genel Başkan Yardımcımıza ve çok kıymetli belediye başkanlarımıza, büyükşehir, il, ilçe ve belde belediye başkanlarımıza, meclis üyesi olup bugün burada delege olan değerli üyelere hepinizin huzurunda teşekkür ediyorum ve hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Kesinlikle çok kıymetli bir anın başlangıcındayız. Onun altını çizmek isterim. Bazı düşüncelerimi sizinle bugünden paylaşmak istiyorum ve bu paylaşacağım düşüncelerim yol haritamız boyunca hem bize bir kılavuz hem de bizi izleyen, takip eden yurttaşlarımıza, vatandaşlarımıza da soru soracakları ve cevaplarını isteyecekleri her hususta zihinlerinde kalmasını istediğim bir vaat ve bir söz olarak kabul edebilirler. Önce tabii bu sürece başlamadan burada az önce birkaç konu hassastı, ona değinmeden başlamak istemiyorum. Zira AK Parti adayı ya da AK Parti grubunun aday gösterdiği Trabzon Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Metin Genç buradan bir parti birliği, Belediyeler Birliği'nden parti birliğine geçiş diye önemli ve düzeltilmesi gereken bir husus var. Şunu ifade edeyim, sanırım burada değil ama olsaydı önce kendisiyle yüz yüze bunu paylaşacaktım. Onun için mikrofondan paylaşmak zorunda kaldım. Bizim şu anda devir aldığımız Belediyeler Birliği'nin encümeninde tek bir kişi diğer partilerden yok. Yani saydım az önce, yanılmıyorsam iki üyesi Milliyetçi Hareket Partisi'nden, geri kalanın tamamı AK Parti üyesi. O bakımdan bizim bugün aslında geldiğimiz nokta bu yanlışı düzeltme noktasıdır. Onun için önemli bir başlangıç bugünkü başlangıç. Kaldı ki ben şunu da ifade etmek isterim. Şahidiyim ki süreci koordine eden Genel Başkan Yardımcımız burada, Genel Başkanımızla her anını paylaşarak süreç yürüttüklerini de biliyorum. Bizler de sürekli bu hafta görüşme halindeydik. Ne yazık ki tüm çabalarımıza ve tüm talebimize rağmen bu listenin birlikte çıkartılan bir liste dönüşmesine de AK Parti'den onay gelmedi. Ve liste çıkaracaklarını dün itibariyle Genel Başkan Yardımcımıza bildirdiler. Yoksa çoğunluk olduğunu bildikleri için böyle yapıyorlar suçlaması da yanlış. Tam aksine tümüyle yoğun bir çaba gösterilmiştir. Ama ne yazık ki bu demokratik çabamıza dönüş yapılmamıştır. Hatta şunu bile aramızda konuştuğumuz için ifade etmek isterim. Silinmeyeceğini ya da hemen bu görevden istifa etmeyeceklerini bilsek yine de almayı tercih ederiz. Siyasi masada konuşulduğunu da buradan halkımızla paylaşmak isterim. Çünkü biz meseleyi hele hele bu tür kurullarda siyasetin o bilindik sayfasından başka bir sayfasına, adalet sayfasına, hak hukuk sayfasına taşıma gayretinde olan insanlarız. Bu bakımdan ben özellikle bu çabayı gösteren bütün arkadaşlarıma hepinizin huzurunda tekrar teşekkür ediyorum ve değerli belediye başkanı AK Parti grubunun adayı Ahmet Metin Genç'in bu söylediği iki konuda doğru değildir. Doğru söylediği bazı şeyler de vardı. Onlar da özellikle belediye başkanlarının özlük hakları, belediyelerin gelirleri ve bunun gibi hususlar kesinlikle buradaki herkesin altına imza atacağı hususlardır. Da kime söylüyor biz onu anlamadık. Yani Bu kurul onun muhatabı değildi. Bunu söyledi. Biz onları not aldık. Bunun takipçisi olacağız. Merak etmesin, o söylediklerini başüstü diyoruz. Türkiye Belediyeler Birliği Başkanı olarak encümen adına söz veriyoruz. Sevgili belediye başkanı arkadaşımızın o vaat ettiği şeyleri takip edeceğiz de bulunduğu ilde de AK Partili milletvekilleri var. Onlarla oturup onların da bu konuda meclise bir an önce önerge vermelerini de bekliyorum. Ama demokratik anlamda bir şey daha hoşuma gitti. Açık söyleyeyim. Kendi partisinde konuşamadığı birçok şeyi burada konuşması ona nasıl özgür bir kürsü vermiş, hayranlıkla izledim. Yani bu özgürlük iyi bir şeydir. Kendi partinde bile olsa yanlış giden bir şeyi söylemek dünyanın en güzel şeyidir. Bunu her partinin yapması lazım. Belki bizim de eksiklerimiz var. Bir de muhalefet olmaya alışınca istemenin sınırı yok, her şeyi istemek lazım. O anlamda da bir coşkulu konuşma olduğunu ifade etmek isterim. Değerli dostlar, dediğim gibi belediyecilik tarihimizin yeni ve umutlu bir dönemine adım atıyoruz. Bu yeni dönem siyasetçiler ve bu salonda bulunan yerel yöneticilerden çok fazla beklentisi olan bir dönem. Özellikle yine bu dönem milletimizin 2019 ve 2024 yerel seçimlerinde ortaya koyduğu irade şekliyle şekil bulmuştur ve süreci imza altına almıştır. Bu iki seçimde de vatandaşlarımız ülkemizi uzunca bir süredir esir almış bulunan ağır ve bunaltıcı siyasi kutuplaşma atmosferinin dışına çıkmayı başaran bir ortamı bize sunmuştur. Vatandaşlarımıza minnet duyuyorum. Yerel siyasetin kendine özgü dinamikleri bu seçimlerde güçlü biçimde işlemiş, hangi partiye oy vermiş olurlarsa olsunlar 86 milyon vatandaşımızın tercihi reel ve rasyonel bir zemin üzerinde şekillenmiştir. Herkesin birbirine saygı duymak zorunda olduğunu tescillemiştir. Bugün artık siyasi kutuplaşmanın dinamikleriyle yerel siyaseti anlayabilmek ve etkileyebilmek mümkün değildir.
Özellikle 2024 yerel seçimleriyle birlikte milletimiz bu ülkenin her görüşten tüm siyasi kadrolarına net bir mesaj vermiştir. Kutuplaştırma siyasetini bir kenara bırakın. Vatandaşın gösterdiği bir arada yaşama istek ve kararlılığını siz de gösterin. Bu millet her yerde bir yerde bir arada yaşıyor, apartmanda, mahallede bir arada yaşıyor ama salonda bir arada olamayacak, kurullarda bir arada olamayacak. Bunu unutun diye millet bize sandıktan feryat feryat bağırdı. Ben bu sesi duyuyorum. Bugün geldiğimiz noktada artık hepimiz çok iyi biliyoruz. Birbirini adeta yok etmeye kararlıymış gibi davranarak yapılan siyasetle seçim kazanmak asla mümkün değildir. Milletimiz ülkemizdeki bütün siyasiler, hatta bütün dünyaya inanılmaz bir demokrasi dersi vermiştir. Seçim bu şekilde kazanılsa dahi ülkenin geleceğinin kaybedileceğini bilerek o endişeyle inanılmaz bir demokrasi iradesi ortaya koymuştur. O bakımdan hep birlikte esas olanın geleceği kazanmak olduğunun bilinmesi gerekir. Değerli arkadaşlar, bu aziz millet yerel seçimlerde belirli bir siyasi partiyi değil, belirli bir siyasi anlayışı öne çıkarmış ve onu talep etmiştir. Vatandaşın talebi siyasetin imtiyaz ve çıkar kavgası olmaktan artık çıkarılmasıdır. Vatandaşın talebi büyük ve can yakan sorunlara karşı tüm siyasi ve idari aktörler arasında güç birliği ve dayanışmanın tesis edilmesi isteğidir. Vatandaş refahını, özgürlüğünü, mutluluğunu arttırmayı merkeze alan gelişme ve kalkınma odaklı bir siyaset talep etmektedir. Vatandaşın bizlere tanımladığı görev sürdürülebilir kalkınma, sürdürülebilir demokrasi ve sürdürülebilir özgürlüklerin yeniden inşasıdır. Bizler yerel yöneticiler olarak vatandaşlarımızın bu taleplerini en hızlı ve etkili biçimde yerine getirebilecek konumlardayız. Bu görevimizi yerine getirir, gelişme ve kalkınma odaklı bir anlayışla halktan yana belediyeleri hayata geçirirsek 86 milyon yurttaşımız geleceğe çok daha güvenle bakacaktır. Bu yolda atacağımız ilk adımın kendi aramızda yüksek işbirliği ve dayanışma mekanizmaları kurulması olduğuna yürekten inanıyorum. Bunu acil ve öncelikli olarak her siyasi partiden seçilmiş yerel yöneticiler arası bir görev olarak kabul ediyorum.
Ben İstanbul'da 39 ilçenin tamamını gezerek önümüzdeki 5 yılın stratejik planını siyasi parti ayrımı yapmaksızın onlarla beraber dizayn ediyor, onlarla beraber hazırlıyorum. O bakımdan hassas olmalıyız. Ama elbette bu aziz ülkenin ve milletin geleceğini iyileştirmekle görevli insanlar olarak işbirliği ve dayanışma iklimini yerel yönetimler ile merkezi yönetim arasında da hakim kılmanın bu işi tamamlayacağını biliyoruz. Yerel yönetimler ve merkezi yönetim arasındaki ilişki, kamu kaynaklarını en verimli şekilde kullanmanın, şehirlerimizin sorunlarını etkili ve hızlı şekilde çözebilmenin başka bir yolu yok. Dolayısıyla vatandaşımızın çıkarına konuşuyoruz. Değerli arkadaşlar, aslında yapmamız gereken şeyler Türkiye Belediyeler Birliği'nin de varlık ve kurulma sebebidir. Türkiye Belediyeler Birliği, belediyeler arasında işbirliği ve dayanışmayı güçlendirerek, belediyeciliği fikren ve fiilen geliştirerek vatandaşlarımızın refahını arttırmayı hedefleyen bir kurumdur. Bu görev tanımı bir yandan tecrübe aktarımını, diğer yandan da birlikte çalışmayı kapsar. Bu görev tanımının hiçbir yerinde partizanlık yoktur, olamaz. Yani siz seçildiniz, encümende sizin üyeleriniz diye sadece kendi partinize mensup belediyelere katkı sunmayı, onlarla diyalog kurmayı harekete geçirirseniz milleti bölersiniz, üzersiniz. O bakımdan bu görev tanımının hiçbir yerinde gündelik siyasi hesaplar da yoktur, olamaz. Vatandaşları oy verdiği partiye göre ayıran bir yerel yönetim anlayışını kabul etmediğimiz gibi belediye yönetimlerini partilerine göre ayıran bir anlayışı da kabul etmemiz asla mümkün değildir. Türkiye Belediyeler Birliği'ni hiçbir mensubuna ayrımcılık hissi yaşatmayan bir kurum haline hep birlikte getirmeliyiz. Sizlere söz, hızlıca getireceğiz. Gerek belediyeler, gerekse merkezi ve yerel yönetim arasında işbirliğine zarar verecek davranışlar doğrudan ülkeye, vatandaşa ve demokrasimize zarar verir. Herkesin bu konuda çok hassas ve özenli olacağı bir döneme girdiğimize inanıyorum. Türkiye Belediyeler Birliği de yeni dönemde tamamen eşitlikçi ve demokratik bir anlayışla çalışmalıdır. Birliğimiz daha çok ve daha kaliteli iş üretmeye, vatandaş lehine daha fazla sonuç almaya odaklanmalıdır. Birlik olarak kendimizden başlayarak yerel yönetimlerin kurumsal yapılanmasının yenilenmesini sağlamalıyız.
Yerel yönetimlerin de aktif katılımıyla merkezi ve yerel yönetim dengesini yeniden kuracak, yerelliği güçlendirecek bir reformu hep birlikte hayata geçirmeliyiz. Yapılacak iş ve işbirliklerinde yerindenlik ilkesi gözetilerek belediyelerin yerel kalkınma ve refah devleti işlevlerine odaklanmasına olanak verecek bir görev ve yetki paylaşımı modelinin ortaya çıkması şehirlerimiz için çok hayatidir. Yetki ve kaynak kullanımında kentleri temsil eden yerel yönetim birimlerinin en üst düzeyde etkili hale getirilmesi sağlanmalı, merkezi yönetimin partizanlığa varan keyfi müdahalelerine son verilmelidir. Değerli katılımcılar, kıymetli belediye başkanları, değerli üyeler, yerel yönetimlerin bölgesel ve küresel ölçeklerde kent diplomasisi işbirliği ve ortak çalışmalar yürütebilmesine yönelik yetkilerinin de genişletilmesi şarttır. Ana hatlarıyla tarif etmeye çalıştığım bu yerel yönetim reformu, Türkiye Belediyeler Birliği'nin en önemli gündem maddelerinden biri olmalıdır. Keza yerel demokrasinin geliştirilmesi, vatandaşın yerel yönetim kararlarına doğrudan ve daha etkin şekilde katılabileceği ortam ve araçların geliştirilmesi için mekanizmaların kurulması da bu reformun olmadan olmazı olarak kabul edilmesi gerekir. Öte yandan çeşitli komisyonlarla, ki bunu kabul eden bütün üyelere teşekkür ediyorum, Türkiye Belediyeler Birliği'nin daha etkin, daha verimli, daha katılımcı bir şekilde çalışmasını sağlamalı, ülkemizdeki bütün şehirlerimizin sorunlarına temas eden güçlü bir çalışma modelini geliştirmeliyiz. Bu komisyonların katkılarıyla birlikte yenilikçi modeller geliştireceğiz, daha hızlı, daha etkili çözümler üreteceğiz ve kaliteli hizmet döneminde bütün belediyelerimizi destekleyeceğiz. Örneğin kuracağımız Afet Risk Yönetimi ve Dayanıklılık Komisyonu, Kentsel Hareketlilik ve Ulaşım Komisyonu, İklim Krizi ve Çevre Komisyonu, Tarım Hayvancılık ve Gıda Güvenliği Komisyonu, Göç ve Uyum Komisyonu, Yerel Yönetim Reform Komisyonu, Sosyal Politikalar Komisyonu tümüyle birlikte Türkiye Belediyeler Birliği'ni güçlendirecek daha enerjik ve daha yoğun bir sürece hep birlikte adım atacağız. Böylece kentlerimizdeki sorunlara da hızlı ve etkili çözümler üreteceğiz. Toplumun her kesimine daha kaliteli hizmetler sunma konusunda belediyelerimizin bilgi paylaşımı daha üst seviyeye çıkacak.
Birlikte hareket ederek daha güçlü, daha dayanıklı ve daha yaşanabilir kentler oluşturabiliriz. Ben bütün bu hedeflerin ulaşılabilir olduğunu bildiğim ve bu yolculuğu koordine etme beceri ve tecrübeme güvendiğimden ötürü bugün sizlerle bir aradayım. İşbirliğinin, ortak aklın, hep birlikte çalışmanın, hep birlikte düşünmenin, farklı düşüncelerin aynı masada olması bilincinin temsilini sizlerin huzurunda söz veriyorum ki görevimin sonuna kadar yerine getireceğim ve bu konuda örnek davranışlarla her belediyemize giden, her belediyemizde konuşan, her belediyemizde ziyarette bulunan, onların dertlerini dinleyen ve efendim muhalefet, iktidar demeden bir yerde bir haksızlık varsa, hukuksuzluk varsa ona temas eden, hakkını arayan bir anlayışın temsilcisi olacağım. Hukuk bana göre şöyle, bir başkasına böyle uygulansına asla ve asla sessiz kalmayacağız. Haksızlığa karşı susanın ne olduğunu çok iyi bilen birisiyim. O bakımdan haksızlığa ve hukuksuzluğa karşı da son derece üstün bir dirençle bütün yerel yöneticilerin hakkını ve hukukunu koruma konusunda temsilciniz olacağıma hepinizin huzurunda söz veriyorum. Tabii aynı zamanda ben sizlere dayanışma, gayret ve tabii ki az önce söylediğim gibi adalet vaat ediyorum. Türkiye Belediyeler Birliği'nin en çalışkan, en adil, en demokrat yöneticisi olma vaadim gibi aynı şekilde en çalışkan, en çok iş üreten dönemi olmasını vaat ediyorum. Önce ilçe, sonra da Büyükşehir Belediye Başkanı olarak 10 yılı aşkın süredir İstanbul'da görev yapıyorum. Her iki görevimi de farklı bir partiden devraldım. Ama bizden önceki yönetimlerin görevde olan ve işini güzel yapan, uyumlu ve başarılı gayret içerisinde olan hiç kimseyi yok saymadım ve birlikte çalıştım. Birlikte çalışma gayretinde bulundum. O bakımdan Türkiye Belediyeler Birliği'nde seçilmiş tüm siyasi partilerin belediye başkanlarıyla da aynı bilinçle en güçlü seviyede çalışacağım. Çünkü ben bu ülkenin birleştikçe yükseldiğini, ayrıştıkça küçüldüğünü bilen bir bakış açısıyla ve tarih bilinciyle hizmet ediyorum. Sadece tarihi okumalar ve literatür bilgisiyle değil, kişisel tecrübeleriyle de bu noktaya gelmiş bir arkadaşınızım. Karşısında gayretli ve adaletli bir yönetim gören herkesin sürecin bir parçası olmak, elini taşın altına koymak için nasıl heves duyduğunu çok iyi bilirim.
Hep birlikte Türkiye Belediyeler Birliği'ne gayretli, adaletli ve bereketli bir dönem yaşatacağımıza, her bereketi hep birlikte ülkemizin bütün şehirlerine, sokaklarına ve hanelerine yansıtma gayreti içerisinde emek sarf edeceğimize yürekten inanıyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyor. Yolumuz açık ve hayırlı olsun diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Evet.